Merhaba arkadaşlar, ben Berat. Bu güzel bir uzun sonra Catsnackbar'da efendi olarak gibi davranacağız yaklaşık. Part 5. Olarak hoş geldiniz. Uzun zaman oldu. Ben en son bilgisayarıma format atmıştım. Her neyse. Burada çoğunu açtım, kilitlerin yarısını da aldım. Daha ne yapayım abi? Yani video durdurmayı her şey içine edildi sağ olsun. Evet. Evet. Şunu alalım. Başını alabiliriz. Şunları da alalım. 2-3 tane. Aslında biraz sesim kötü geliyor olabilir. Kusura bakmayın. Hastayım. 5. gündeyiz. Hani işim var. Evet. 4'ten sonra 5 gelir. Doğru doğru. 4'ten sonra 5. gün. Doğru. Yani kısacası yalnız sorun şu ki yalnız internete baktığın zaman şu an çekiyor. Tabi format atınca çekiyor anca. Of. Hayat zor ya valla. Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak. YouTube son zamanlarda artık sünger çekmemeye başlamıştı o dönem, her neyse. Ben o sırada kriz girdim. Ben sonunda mecburen açıklama video yapmak zorunda kaldım. Video atmamamın sebebini anlattım. 3-4 dakika falan, her neyse.
Yani çok uzun sürdü ya. Yani onu üzülüyorum. Her neyse. Bu arada OBS Studio güncellendi. Yani yandık ya. Kimi tabi şimdi format için 3250 lira zarar ettik. Allah kahretsin ya. Tam bir mallık ya. Tam bir mallık. Mallık olduğumu söylemeyeceğim. Eskiden bir şarkı var, hatırlıyor musunuz? Adam çocuk şöyle diyor. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben yoruldum. Abi de şu var, ben yoruldum. Yine söyleyeyim, ben bir de yoruldum. Bir de bunu söyleyeyim, ben yoruldum. Ah be aga be. O şarkı neydi lan öyle? O ne dinlerdik? O PUBG Mobile'de kullanıyordu ya. Adam millet kullanıyordu. <laughs> Abi o nasıl komikti ya. Kaldık Nintendo Switch emülatörle kaldık biz bize. Doğruya doğru mu? Doğruya doğru. Ne yapsak acaba ya? Şimdi yüklemesi var, kurması var, dosyaları var, bir sürü keys var, bir sürü iş var, yandık ya. Videonun satın alması var, bir sürü iş var ya. La da di da di da da. Aa.
Ananın as. Ya çalışmıyor ya, Allah kahretsin ya. Ya niye çalışmıyor video durdurma ya? Allah aşkına niye çalışmıyor? Bana lazım da o. 5'e bastım. Çalışmadı lan, ne saçma iş AQ. Evet. Sonunda çalışsaydı o mis gibi ya, mis. Kaç dakika? Aa, 7 dakikaya yaklaşıyordur. 7 dakika olsun, tamam. Bundan sonra video sonlandıracağım. Efendi olarak 7. değil 5. günü tamam, part 5'i tamamladığımıza göre artık tamam. Neyse arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Daha fazla bu tür videoları seviyorsunuz. Lütfen kanalı videoyu destek amaçlı beğenmeyi, yorum atmayı, abone olmayı, like atmayı unutmayın ve bildirim tüm açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.